Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Glatt'a gidiyoruz. Glatt zentrum Alışveriş Merkezi'ne arkadaşlar. Ve arkadaşlar ne alacağım diye sorarsanız şampuan alacağım. Şampuanım bitti. Ve arkadaşlar böyle kıyafet bakacağım ama indirimde olanlar. Evet arkadaşlar, şimdi Zara'dayız gördüğünüz gibi ve çocuk reyonuna ineceğiz. Evet arkadaşlar, şu an kabindeyim ve bunu ve böyle bir ops düştü. Ve böyle bir pantolon aldım. Deneyeceğim şimdi bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi giydim ve şavyar gibi oldu. Şimdi arkadaşlar şampuan almaya gidiyoruz Rossmann'a. Çünkü arkadaşlar şampuanı son dakikaya bırakırsak onu alamayız. Çünkü saat 8'de kapanacak arkadaşlar. Ve şu an saat 6.30 öyle bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi ben eve geldim. Çok çekemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben arkadaşlar bütün mağazaları gezdim ve hiçbir şey bulamadım güzel kıyafet. Ve arkadaşlar şimdi eve geldim. Rossmann'a girdim dediğim gibi. Ve şimdi arkadaşlar Rossmann'dan aldıklarımı göstereceğim. Çok bir şey almadım çünkü çok bir şeye ihtiyacım yoktu. Bu arkadaşlar tarak. Böyle küçük bir tane tarak gördüğünüz gibi. Küçük böyle okula götürmelik tarağa ihtiyacım vardı. Ve böyle bir tarak aldım. İkincisi arkadaşlar böyle bir maske. Bu maskeden arkadaşlar bende vardı ama çok az kaldı şu an. Burada böyle bir yerde arkadaşlar. Ve üçüncüsü böyle bir sabun. Bu benim için değil arkadaşlar. Ve dördüncüsü de arkadaşlar şampuan. %93 natur, yani doğal arkadaşlar. %93 böyle bir şampuan aldım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.